Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalımız Horse Turk'te ve yeniden birlikteyiz. Bir önceki videomuzda gündüz Ankara tahminlerini konuşmuştuk. Sıra geldi Kocaeli akşam programına 21 Mayıs Salı günü. Tıpkı Ankara gibi 9 koşu var. Akşam Kocaeli'nde de 2 altılımız var. Tahminlere geçmeden önce hemen bir beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizden rica ediyoruz. Gelelim Kocaeli birinci koşuyla birinci altılıya. Bu yarış baktığımızda meydanı 3 yaşlı Araplar 1200 kumda koşulacak. Burada 9 numaralı Tarçın Kız favorimiz. Rakip Muhammed Bir Bilgin biniyor. Rakibi kim olabilir? 3 numara Tuna Tuna Ali Yıldız, 2 numara Bertuhan Kadir Tokaçoğlu. Son olarak da 6 numaralı Elmas Anne 52 kilonun hafifliğiyle Halit Gökçe aprantisiyle. Sıralama 9, 3, 2, 6 şeklindedir. İkinci koşuya geldik. 3 yukarı İngilizlerin şart 5 yarışı 2000 metrede düzenlenecek. Tabii ki burada son 3 yarıştır birincilik yapan 2 numaralı Gold Design çok ön plana çıkıyor Ahmet Çelik'le ama kolay bir yarış olmayacağını düşünüyorum kendi adına. 1 numara Avalanche burada Adem Ceylan'la rakibi olacaktır aprantisiyle. Daha sonra 5 numaralı My Private Görkem Özçelik'le enteresan bir yarış yapabilir ve 7 numara Sporza Ring bir süre aradan sonra yarış gördü. Çok daha iyi duruma geldiğini düşünüyorum. Son yarışını ölçü almıyorum. Mehmet Kaya ile buranın enteresan bir ismi olabilir. Sanki, çünkü bu at zaman zaman grup 1 bile koşmuş bir isim. Sıralama 2, 1, 5, 7. Üçüncü koşuya geliyoruz. Tekimiz burada şart 5, 4 yukarı Araplar 1900 kum. 1 numaralı Can Mete'nin kalitesi malum olup uygun rakipler yanında Selim Kaya ile kazanmasını bekleriz. Hem 7'li plase hem 1. altılının 3. ayağı için bankomuzdur 1 numaralı Can Mete. Gelelim bir sonraki yarışa. 4. koşuyla 2. altılımız başlayacak. Handikap 15, 3 yukarı İngilizler 1500 kumda düzenlenen bir yarış. Kocaeli'de ilk ayakta favorimiz Ekürler'den 2 numaralı Asil Utku olacak. Asil Utku'da Aprenti Enes Bozdağ var. Ekürüsü Free Children'da da Kürşat Yılmaz var. Daha sonra ekürleri yazdıktan sonra burada 4 numaralı Koma Estas Adem Ceylan aprantisiyle yazdık. Yine 8 numara Mali Göl Mehmet Kaya ile 7 numara Fortunello Mertcan Çelik'le, son olarak da 10 numaralı Persin Prens Gökhan Bektaş'la. Sıralama 2, 4, 8, 7, 10. 2, 4, 8, 7, 10. 5. koşuya geliyoruz. Handikap 16, 4 yukarı Arapların 1500 metrelik bir yarışı. Burada favorimiz son yarışlarının üst üste kazanan 2 numaralı Kaşıkçı Bey'i Kaysbert yavrusu Mehmet Kaya ile ön planda. Rakibi 4 numaralı Yürekli Poyraz Görkem Özçelik ile yine 1 numara burada Sultan Yel Kürşat Yılmaz aprantisiyle yazdık. Arkasından 7 numara Erlikan Muhammed Mir Bilgin'le ve son olarak da burada 5 numara Baldiyar Ali Yıldız'la. Sıralama zor bir yarış. Handikap 16 olduğu için 2, 4, 1, 7, 5.
6. koşu yine bir handikap 16 yarış, 5. koşu gibi. 3 yaşlı İngilizler 1500 kumda start alacak. Tabii ki 1 numaralı Dangerous Tucket burada Mehmet Kaya ile ön plana çıkıyor. Fakat yarış handikap 16 olduğu için işi kolay değil. Hafif kilolu atlardan ben 7 numaralı Rotoractor Ali Can İnci ile ve 8 numaralı Devil Storm Ali Yıldız'la 52,5 kiloyla rakibidir. 1-7-8 diyorum bu yarış için. 7. koşuya geldik. Kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlerin 1800 kumdaki yarışında tabii ki burada kalite isim 6 numaralı Son of Cougar Ahmet Çelik'le bank olarak tutuyoruz. Bu safkan yarış hayatına hatırlarsınız geçen sene Ankara'da başlamış ve 5 kum koşusunun 5'ini de kazanmıştı. Ardından Adana'ya gitti. Adana'da 3 kez koştu. 3'ünde de ikinci oldu. Yani sevdiği piste Ankara pistine düzeltiyorum. Kocaeli pistine yeni bir piste çıkıyor. İlk defa çıkacağı bir pist ama ben grubun çok üzerinde bir kalitesi olduğunu düşünüyorum. Ankara'da 5 koşu koşup kazanan bir isim sonuçta. Adana'daki son 3 yarışında ikinci olması benim için çok önemli değil. Kalitesine inandığım bir isim. Kocaeli'ndeki ilk yarışını kazanmasını bekler ve tekimizdir Son of Cougar. 8. koşu meydan 3 yaşlı Araplar 1200 kumda düzenlenecek. Burada da 2 numaralı Konyalı Kovboy ekürü avantajıyla Mehmet Kaya ile çok ön planda. Alternatif tek gibi duruyor ama yine de biz ne olur ne olmaz yarına at yazacağız. 5 numara Derin Demet, o da ilk startında ikinci olmuştu Görkem Özçelik'le ve 9 numara Senem Güzeli Mertcan Çelik'le. Sıralama 2, 5, 9. Ve son koşuya geldik. Handikap 14 1800 kumda düzenlenen bir yarış. Burada da 3 numara Hırşo ile başlıyoruz Ali Yıldız'la. 2 numaralı Tılsım Ali Can İnci, 10 numara İbo Canım Görkem Özçelik ve 12 numara Gürsel Han Ahmet Çelik. Sıralama bu yarış için Kocaeli'nde 3, 2, 10, 12 şeklinde oluştu bizde. Böylece Kocaeli tahminlerimizi de burada tamamlamış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videoyu da çok uzatmayalım. Şimdiden herkese Kocaeli'nde bol şanslar. Unutmayın, kendi tuttuğunuz atları ön planda tutunuz her zaman. Bizim düşüncelerimiz 24 saat önceden bu şekildeydi. Herkese tekrardan bol şanslar.